Havaların ısınmasıyla birlikte vatandaşların rehavete kapılıp tedbirleri elden bıraktığı Alanya'da koronavirüs vakaları korkutucu seviyelere ulaştı. Alanya İlçe Sağlık Müdürü Nadir Aldemir bu korkutucu artış için acilen insanların önlem almaları gerektiğinin altını çizdi. Aldemir, maske, mesafe ve hijyen kurallarına uyulmamasının her geçen gün yoğun bakım ve vaka sayısında artmaya sebep olduğunu belirtti. Alanya'da 10 gün önce 750 vaka tespiti yapılmıştı. Alanya İlçe Sağlık Müdürü Nadir Aldemir, Alanya Postası gazetesine yaptığı açıklamada bu sayının günlük ortalama 107 vakayla son 10 günde bu hafta 1079'a yükseldiğini belirtti. Alanya'da ortalama mutasyonlu hasta sayısı ise 50 olarak açıklanırken bu ürkütücü sayılara rağmen sevindirici tek nokta yoğun bakım sayısında yüksek bir rakam olmaması. Aldemir, Alanya'da yoğun bakımda yatan 12 hastamız var. Her gün dalgalanmalar oluyor. Vaka sayıları artarak değişmeye devam ediyor. Korunmaya biraz daha dikkat etmek lazım. Tedbirleri elden bıraktıkça vakalar artıyor diyerek Alanya'yı daha dikkatli olunması konusunda uyardı.
Senin düzgün geliyor.